Allah hayırlısını versin. Hakkında hayırlısı olsun. Bu cümleleri çok mu kullanıyorsun? Hakkımda hayırlısı neyse onu yaşayayım. Bunları söylüyorsan eğer bil ki iyi bir şey yapmıyorsun. Neden mi? Ne biliyorsun hakkında hayırlısının kolaylıkla olduğunu? Belki hakkında hayırlısı çok zorlu yoldan senin olacak. Diyelim ki hakkımda hayırlıysa çok param olsun diye dua ettin. Ama trafikte giderken arabanla ciddi bir kaza yaptın ve sigorta şirketinden de yüklü miktarda para kazandın. Ama belki sağlığından oldun, belki felç kaldın. Ne oldu? O para seni buldu ama sen sağlığından oldun. Araban pert oldu. Yani ne yapıyoruz? Hakkımda hayırlısı kolaylık, neşe ve ihtişamla benim olsun diyoruz. Ettiğin dualara dikkat et. Her zaman olumlu kelimeler kullan, pozitif enerjiyi kendine çek. Bela enerjisinden uzak dur. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bu paylaşımı beğendin mi? Eğer beğendiysen sevdiklerinle, iyi insan